Selamlar kankiler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatih Selman. Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik son sınıf öğrencisiyim. Bu kanalda sizler için rehberlikle ilgili içerikler üretiyorum. Siz de bu içeriklerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilir, bildirim zilini açabilirsiniz. Evet kankiler, bugün sizinle paragraf netlerimizi nasıl arttırabiliriz, bunun için neler yapmamız gerektiği hakkında konuşacağız. Birçoğunuz paragraf netlerini arttırma konusunda sıkıntı yaşıyorsunuz. Bunun farkındayım. Ama ilk başta sorunu iyi tespit etmemiz gerekiyor. Paragraf netlerimiz neden artmıyor kankiler? Dikkat hatası mı yapıyorsunuz? Soruyu okurken dalıp gidiyor musunuz? Yoksa iki şık arasında mı kalıyorsunuz? Hızlı okumaya çalıştığınız için yanlış mı anlıyorsunuz soruyu? Soruda farklı bir şey isteniyor da siz farklı bir şey mi anlıyorsunuz? O yüzden mi yanlış yapıyorsunuz? Bunları iyi tespit etmeniz gerekiyor. Mesela benim bireyselde takip ettiğim bazı öğrenciler hızlı okuma kursuna gitmiş. Türkçeyi kırk soruyu otuz otuz beş dakikada bitirebiliyor ama yanlış sayısı fazla oluyor. Neden? Çünkü hızlı okumaya çalıştığı için soruda istenen şekilde anlamıyor. Kendine göre farklı bir şekilde algılıyor soruyu ve yanlış yapıyor. O noktada yapmanız gereken soruyu dikkatli okuyup dikkatli çözmenizdir. Yani genellikle hızlı okuma kurslarını öğrenciler gitsek mi gitmesek mi diye biz, bizlere soruyor ya da kendi aranızda konuşuyorsunuz. Ama ben hızlı okuma kursunu genellikle önermiyorum. Neden? Hızlı okuma kursu tabii ki faydaları var ama paragraf netlerini arttırma noktasında aşırı bir faydası yok. Hızlandığınız zaman soruyu yanlış anlayabiliyorsunuz. Yanlış anladığınız zaman da soruyu yanlış yapıyorsunuz. O noktada hızlı okuma tekniği aslında araştırmacıların kullandığı bir teknik. Yani bir araştırma yapacaksınız, bir ürün ortaya koyacaksınız ve kaynakları hızlı bir şekilde taramanız gerekiyorsa hızlı okuma tekniğini kullanıyorlar. Ama sizin böyle bir ihtiyacınız olmadığı için dikkatli şekilde okuyup deneme çözerek de hızlanacağınız zaman bu problem ortadan kalkar. Zaten e, hızlanma zamanı şu an değil. Şu an net arttırma zamanı. Hızlanma zamanı Nisan-Mayıs aylarıdır. Yani o yüzden Türkçe için şu an bu şu aylarda e, kırk kırk beş dakika idealdir. Ama yavaş çözenler için elli elli beş dakikaya da çıkılabilir. Ama genel itibariyle kırk kırk beş dakika idealdir. Gelelim iki şık arasında kalma meselesine. Genellikle öğrencilerin çoğu sözel derslerde iki şık arasında kalıyor. Bu da son derece normal. Sözel derslerde birbirine benzeyen iki şıklar koyuluyor ki insanları eleyebilsinler diye. Ama beyniniz genellikle ilk yaptığı şık doğru oluyor. Öğrencilere de sorduğumuz zaman şu şekilde dönütler alıyoruz. Hocam ilk yaptığım şıkkı değiştirmeseydim o doğru çıkacaktı. Belki sizin de böyle ilk yaptığınız şıkların genellikle doğru çıktığı olmuştur. Demek ki neymiş? Beynimizin sözel derslerde ilk düşündüğü şey genellikle doğru çıkıyormuş. O zaman yapmanız gereken ilk işaretlediğiniz şıkları değiştirmemenizdir kankiler. Buna dikkat edin. Peki hocam bunları anladık. Paragraf netlerimizi nasıl arttırabiliriz? Neler yapmalıyız dediğinizi duyar gibiyim. Onları da hemen anlatayım. İlk başta iki farklı öğrenci tipinin olduğunu kabul etmeniz gerekiyor. Nasıl yani? Şöyle, paragraf netlerini arttırmada iki farklı öğrenci tipi vardır. Bir tanesi dönem başından ortasına kadar Çok bir şey yapmadan da yüksek paragraf netlerine sahip olabilir. Bu birinci tip öğrenciler genellikle paragraf soruları çözmezler günlük olarak. Makale okuması yapmazlar, kitap okuması yapmazlar. Kendilerine aşırı güvenirler ve sınava iki üç ay kala bu paragraf netlerinde acayip bir düşüş yaşarlar bu öğrenciler. Son iki üç ay kala tabii ki durumun farkına varıp paragraf soru bankalarından çözmeye başladıkları vakitte toparlanma tam istedikleri seviyede olmaz. Yani daha yüksek yapacakken aşırı özgüvenlerinden ötürü daha düşük net yaparlar. Gelelim ikinci tip öğrencilere. Bu kankilerim genellikle yüksek netlerle başlayamazlar. İki tane soru bankası bitirse bile mesela istediği seviyede nete ulaşamayan öğrenciler var. Ama bir şey değil mi kankiler? Siz ikinci tip öğrencilerdensiniz. Yani Nisan-Mayıs ayına kadar netleriniz yükselmeyebilir ama Nisan-Mayıs ayına geldiğimiz zaman netlerinizde ciddi şekilde artış yaşayacaksınız. Çünkü siz bambu ağacı gibisiniz. Yani geç açılıyorsunuz ama açıldığınız zaman da acayip bir şekilde netleriniz yükselecek ve istediğiniz seviyeye gelecek. Yeter ki şu anki yaptığınız çalışmalara devam edin. Günlük paragraf sorunuzu çözün. Yanlışlarınızı analiz edin. Denemelerinize giriyorsanız bölüm denemelerini yapın. Ama çalışmayı bırakmayın. Eğer çalışmayı bırakmazsanız sizin istediğiniz netlere ulaşmanız oldukça mümkün. Gelelim son kısma, paragraf netlerimizi nasıl yükseltebiliriz? Bunun için dört tane adım söyleyeceğim size. Bu dört tane adımı ben bireysel takip ettiğim öğrencilere de söylüyorum ve gerçekten faydasını gördüler. İlk başta hangi tip öğrenci olduğunuzu iyi tespit etmeniz lazım. Birinci tip misiniz, ikinci tip misiniz? Umarım ikinci tipsinizdir. İkinci tip öğrenciler Nisan-Mayıs aylarında istediği netlere ulaşabileceğini zaten söylemiştim. İkinci madde, netlerin kötü de olsa iyi de olsa günlük olarak paragraf sorularını çözmen gerekiyor. Netleri iyi olanlar günlük beş on soru çözebilir. Netleri kötü olanlar ise günlük olarak yirmi yirmi beş arasında soru çözmesi gerekiyor. Bu şekilde soru çözmeye devam ederse dediğim gibi Nisan-Mayıs aylarında netlerinin yükselmesi oldukça mümkün olacak. Üçüncü maddemiz ise oldukça önemli. Genellikle öğrenciler ben kitap okuyorum, ben paragraf sorusu çözüyorum, makale okumama gerek yok ki diye düşünüyor ama bu son derece yanlış. Neden yanlış olduğunu hemen söyleyeyim. Çünkü denemelerde gördüğünüz o uzun, sizin gözünüzü korkutan sorular genellikle edebi dergilerden ya da edebi bilimsel makalelerden alınıyor. İsterseniz siz de internetten edebi bilimsel makalelere bakabilirsiniz, edebi dergilere bakabilirsiniz ve çıkmış paragraf sorularını karşılaştırabilirsiniz ve bunun gerçekten benzer olduğunu göreceksiniz. O yüzden minimum her gün bir sayfa makale okuması, ortalama olarak da üç dört sayfa makale okuması yapmanızı şiddetle öneriyorum. Son olarak da yaptığınız yanlışları dikkatli şekilde incelemeniz gerekiyor. Analizini yapmanız gerekiyor. Neden yanlış yaptınız? E, dikkat hatasından mı? Ya da o esnada hayal alemine mi daldınız? Odaklanamadınız mı? İki şık arasında mı kaldınız? Soruyu yanlış mı okudunuz? Bunları iyi tespit etmeniz gerekiyor ve buna yönelik çalışmanız gerekiyor. Ve paragraf sorularını sanki başkasını anlatıyormuş gibi çözmeniz gerekiyor. Nasıl yani? Mesela diyelim ki Ahmet'e anlatıyormuş gibi çözmen lazım. Sanki sen çözmüyorsun da sen bir hocaymışsın da Ahmet'e anlatıyormuşsun gibi çözersen paragraf netlerini arttırmanı sağlayabilirsin. Bunu uygulayan öğrencilerim de oldu. Herkes de işe yaramayabilir ama genellikle işe yarıyor. Bu noktada bunu da uygulayabilirsin. Evet kankiler, bu videoda sizlere paragraf netlerimizi nasıl arttırabiliriz? Neler yapmamız gerekiyor? Hangi farklı tipteki öğrenci neler yapmalı? Nasıl çalışmalı?
Bunlar hakkında konuştuk. Umarım faydalı olmuştur ve umarım bu söylediğim dört adımı uygulayabilirsen paragraf netlerini arttırabilirsin. Ben sana inanıyorum. Sen de kendine inan ve gerekli çalışmaları yap. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Hoşça kal.